Gaziantep'te bulunan bir hastanenin kantini iki maskeli şahıs tarafından soyuldu. Hastanenin penceresinden atlayarak kantine gelen maskeli kişilerden birinin elinde bıçak, diğerinin elinde ise silah bulunurken, maskeli hırsızlar önce kantin işletmecisi ve çalışanı kantin deposuna götürerek etkisiz hale getirdi. Elinde silah bulunan maskeli hırsız, depoda tehdit ettiği kantin işletmecisi ve çalışanı etkisiz hale getirilirken, elinde bıçak bulunan arkadaşı ise yerden aldığı çantaya kasada bulunan paraları doldurdu. Güvenlik kamerasının saniye saniye kaydettiği olayın ardından kantinden çıkan şahıslar, ihbar üzerine bölgeye yönlendirilen bekçilerle karşılaştı. Bekçiler tarafından şahıslar kıskıvrak yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şahısları TBY ile BY olduğu tespit eden ekipler, soygunda kullandıkları tabancanın ise kuru sıkı olduğu belirlendi. Tabanca bıçakla çalınan paraya el koyan ekipler, gözaltındaki şahısları ise yasal işlemlerin tamamlanmasının ardından silahla yağma suçundan adli makamlara götürdü. Şahıslar çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.